Ben beğenmedim. Hiç güzel değil.
Ufak ufak yorumlara başladık. Hilal, şu salatada yani birazcık daha renk olamaz mıydı?
Yemek nerede kaldı?
Sırf mor loloso.
Evet.
Ya benimki de renksizdi eyvallah ama bunda da hiç renk yok yani.
Peki, gulaşımız geldi. Peki, gelenler başlasın. Oh, dumanı üstünde, eline sağlık.
Domatesleri mi yediniz sadece?
Yok. Yeşillikten de yedim.
Domates yoktu içinde ondan da.
Yok, iki tane vardı zaten.
Yok
Yemedim ben domates.
Bende de domates dolu, vereyim mi?
bende de domates çok var.
<laughs> Eyvallah.
Zaten başka da bir şey yok.
Ben baktım zaten Zehra Hanım'ınkinde de domates çok. Bende yok yani, özellikle herhalde seçilmiş.
Bende bayağı var.
İki parça.
Bende de çorbam
Öyle mi? Sizde de çok.
Bayağı var bende.
Eyvah, nohut olayına dönmesin bu
Evet evet. Evet evet
nohutta
domateste.
bayağı var.
Ben de sayayım.
Evet.
1, 2, 3.
Bu domates salatası değil,
ben 3-4 tane.
Hayır
bilginiz
Ama iyice
arkadaşlar.
olsun.
Hayır arkadaşlarımınki domates salatası o zaman, benimki değil.
karıştırmamışsınız. Bak, bak, bak.
Yani ben anlamadım.
Orada nohutu özellikle tatmam gerekiyordu, bakmam gerekiyordu ama hepiniz benim tabağımda aradık.
Zaten koymasanız daha iyi olurmuş çünkü domatesler soyulmadığı için bir esprisi yok yani.
Aradık.
Salatanın
Dana eti tabii ki. Düdüklüde mi pişirdi Gürbüz?
Normal tencerede çok uzun süre pişirdi Zuhal Hanım.
2 saat 15 dakika dedi.
Eti de kendi kesti.
Aa iyi, bravo, eline sağlık. Eti kendisi kesmiş. Bunu da dikkate alınız.
Burada tek yapması
tabii Zuhal Hanım başka da bir şey yok zaten eliyle uğraştı.
Biraz büyük kesmiş ama sanki.
Et.
gereken eti uzun pişirmesiydi.
Evet.
Başka da bir tekniği yok.
Hayır, eti demleme şeklinde anlatacağım birazdan.
Onu da koymun.
O kadar basit.
Anlatacak. Zor dedi yemeğim dedi, anlatsın.
Et sote değil. Et sote değil bu beyefendi. Bilmediğiniz buradan belli. Et sote değil bu.
Nesi zor? Havucu siz mi topladınız zorluğu? Yani herhalde öyle bir şey olmuş olması ki lazım ki zor olması lazım.
Abdullah Bey'e çok söyledik ama tuz sorunu sizde de var bence.
Ben attım, güzel de oluyor bu ara tuzlu olunca.
Yok, yemekte de aynı şekilde tuz sorunu sizde de var bence.
Fazla az.
Tuz yok.
Tuz ekti.
Hah, anladım. Peki.
Tuz yok yani.
El yapımı mı limonata mı? O zaman alırım.
Evet, ben yaptım tabii ki.
Teşekkür, eline sağlık.
Afiyet olsun. Bu hafta hep şerbet yapıldı. Ben de bugün limonata yapmak istedim.
Bu arada seyircilerimizden şöyle yorumlar gördüm.
İster misiniz?
Olur ya.
İçecek servisine rastlayamıyoruz diye.
Çok iyi olur. Ben seviyorum.
Şöyle, aslında bu içecek çok fazla vakit kaybettiren yarışmacılara ve de ne içilse kimsenin beğendiremediği artık abuk subuk isteklere gitti. Mango suyu yok mu? Efendim ananas suyu yok mu? Olur olmaz menülerin yanında işte şalgam yok mu? Ha, kebap menüsüdür, alınır. Yani biz de diyoruz ki yarışmacılara temel şeyleri alınız haklı olarak. Soda alınız, işte meyve suları, ayran. Fakat yarışmacıların istekleri öyle bir abarttı ki insanlar. Yani artık kusur bulmak için şunu yaşadıktan sonra birkaç kere şalgam olmadığı için puan kırdı yarışmacılar. Menüde niye şalgam yok? Bunun yanında giderdi, ben bunun puanını kırdım deyince işin rengi değişti. Açıkçası biz de karar aldık. Hem burada vakit kaybı, yorumların ortasında ne içersin, onu içtin, bunu içtin. Dedik ki yarışmacıları size kalmış. Bizce en doğrusu el yapımı bir şey yapın. Türlü türlü Türk mutfağının güzelim şerbetleri, reyhanları, kompostoları, hoşafları var. Hem menünüze de yazdırın. Aynı zamanda bu size puan da getirir. Aynı zamanda da el emeği daha da güzel olur.
diye bir şey söyledik ve onu uyguluyoruz. Ondan dolayı da ama tabii ki yine bizim dolabımızda çok isteyen olursa içeceklerimiz mevcut ama yarışmacıları mecbur bıraktırmıyoruz artık. Kendilerine kalmış. Hak yer dersek yarışmacı ben illa içecek almak istiyorum, tabii ki alsın. Onda da öyle bir kısıtlamamız yok ama bu içecek mevzusu haddinden fazla büyüdü. Ve abuk subuk yerlere gitmeye başlayınca biz temel olarak su verilsin. Çok abuk bir durum olursa, çok ihtiyaç olursa zaten dolabımızda bizim kendimizin tuttuğu bir sürü şey de var. O da ayrı. Bak limonata. Niye yazdırmadın menüye?
Evet, yapabilirmişim.
Senin menün limonata yapmaya gayet müsait bir menüydü.
Uygun. Evet.
Evet.
Hem ana yemeğim hem de tatlımla evet olabilirdi. Arkadaşlar gulaş yaptım.
Hayır.
Siz hayatınızda yemediniz bir kere, onu biliyorum.
Biz et yiyoruz. Başka bir şey yediğimiz yok.
Haşlama bir et değil beyefendi.
Biz günde 8 saat yemek yeriz. 16 saat de yemek ne yapsak diye düşünürüz.
Bunu mu yememiş?
Et yemeği.
Hayatınızda hiç balzamik sirke kullandınız mı yemeklerinizde?
O ne ya?
Mesela anlatabiliyor muyum? Bunun içerisinde balzamik sirke var. Oranı önemlidir. Bunun içerisinde çeşitli baharatlar var. Defne yaprağına ben bunu yatırdım. 30 dakika beklettim. Sonrasında tekrardan dinlendirdim.
Uyuya mı kaldı?
Uyuyakalacak kadar güzel pişmiş havuçlar içerisinde. Önemli bir yemek, bir Macar yemeği. Basit bir yemek değil. 2 saat 15 dakika pişti. Haşlanmadı. Pişti.
Ya sen Urfalısın, Urfalısınız, Urfalısınız.
Lütfen. Ve ben bunu düdüklüde yapmadım. Urfalıyız diye yöresel.
Macaristan'la ne işimiz var ya?
Bakın siz de Katalan yaptınız. Arkadaşlar şundan bir çıkalım.
Ben sadece son bir dokunuş yaptım ya.
Yöreselden bir çıkalım. Ben modern bir yemek sofrası kurup sizleri ağırlamak istedim.
Bizde de var böyle türlü yemeği var.
Evet.
Evet.
Yani bu türlüden ayrıca bir
Haşlama var, sote var. Hayır, benzer
Evet.
yemek.
yemekler var zaten.
Zuhal Hanım.
Şunu Macar demek için ben gerçekten aklım ermiyor.
Tas kebap değil mi?
Yani
Eti doğranmış, haşlanmış, pişirilmiş.
Kendi doğramış ama.
Hı hı, ben doğradım.
Mükemmel.
Büyük bir şekilde aldım doğradım.
Havuçları da aynı anda koymuşsunuz ki havuçlar hamur olmuş. Artık patatese tuzun T'si yok.
Hı hı.
T'si yok. Dengelesin diye mi yaptınız?
Bakın şimdi bu yemek tamam tuzu size az gelmiş olabilir ama inanın gulaş bu şekilde yapılıyor. Havuçları böyle dildiğiniz zaman pamuk gibi kıyılması lazım. Et aynı şekilde pamuk gibi olması lazım.
Ben
Bizim kültürümüzde de olabilir. Birçok kültürdeki yemekler birbirine benziyor. Ne yapalım?
Doğru, doğru.
Bizde et sote, onlarda gulaş. İçerisine giren etkenler, baharatlar farklı. Ama görüntü olarak aynı olabilir. Buradan yorum kabul etmiyorum.
buna
Sizin pencereniz bu konuda kısa. Yani Antep yemeklerinde evet
çok kısa.
evet.
ama dünya mutfağında yemediniz.
Kısa mı? Ben ne yemek yapsın diye yapayım diye ne kadar düşündüm var ya, 40 tane yemek fikri.
Dünya mutfağı da tatlım hani
Bu dünya
Ya
öyle çok şey bir yemek de değil yani bize yabancı şey.
mutfağı.
Demin onu dedim. Sen deyince modern mutfak dünya
Evet tabii ki.
evet.
bizde de var etin alası.
Var tabii ki. Hı hı.
Bilmezsiniz, yememişsiniz gibi söylemleri ben çok hoş bulmadım açıkçası.
Gibi.
Kendi diyor. Kendi diyor ki ben genellikle hayatımda doğru hep Antep yemekleri yiyorum.
Zuhal Hanım,
Çok fazla yemek tatmadım. Bunu siz söylediğiniz için söyledim.
Zaten dünyadaki yemeklerin %50'si Antep'ten çıkmış.
dünyanın mutfağı Antep mutfağıdır zaten.
Saygısızlık yapmak için söylemedim. Bunu siz dile getirdiniz.
%50'si Antep'ten çıkmış dünyadaki yemeklerin.
Evet, evet.
Bir, yani burada ben lavaş açtım. Bir de şov yaptım.
Evet.
İzlersiniz.
Evet.
Ondan sonra pişirdim.
Lezzetli mi? Olmuş mu?
Et pişmiş mi? Havuç pişmiş mi?
Evet, onları konuş.
Tamam, cevaplayayım mı?
Lütfen buyurun.
Et sote olarak, havuçlu et sote olarak güzel olmuş.
Bu yemeğin olmazsa olmazı havuç. Rica ediyorum gulaşı araştırıp gelin.
Ya gulaş da eti doğramışsın, havuç koymuşsun, defne yaprağında uyutmuşsun yani.
Ama ne reçetesi bu. Reçetesi bu. Reçetesi bu. Ekstra yemek üretemem, türetemem.
Ya buna Macar deyince ama ekstra bir şey olmuyor yani.
<laughs> Evet.
Bir güzellik
Olmuyor.
Evet.
Adı bu.
katmıyor yani. Yani eğer ki
Adı güzel.
Adı böyle.
Macarlar bu patatesi böyle tuzsuz biraz çırpsak, içine biraz da yağ koysak püre
Adı güzel.
Yok.
haline gelecek.
Ha, ben püre bekliyordum
Graten Macar şeyi değil.
Değil değil.
E tamam
bu arada.
Efendim?
da yani
Patatesi püre bekliyordum. Belki orada bir emek olurdu. Çünkü ben ana
aynen.
Yapmayın.
yemeğimde firik pilavı yaptım. Ondan sonra lavaş açtım.
Sizin gününüz bitti. Bitti bakın bugün son gün.
Neyle karşılaştırayım?
Evet.
Yarın bir daha programa gelip de bakın.
Seda Hanım'ın balığıyla mı karşılaştırayım?
Evet.
Bütün hafta konuştunuz ama bitti.
Evet.
Benim yarın konuşacak bir günüm yok. Farkında mısınız?
5 puan verdin bana ya.
Hala kendinizi konuşuyorsunuz ya.
5 puanı nereden verdin ya?
Hala anlattım. Bunları konuştuk bütün hafta. Şu an benim gulaşımdayız.
Peki salata nasıl Abdullah?
Salatanın da tuzu yoktu. Ekledim ve hiçbir emek yok. Sıfır. Patatesleri doğramış, tuzunu atmayı unutmuş. Eti de haşlamış. Defneye de yatırmış. Havuç da doğramış vermiş.
Peki Zehra'dayız.
Hilal Hanım elinize sağlık öncelikle. Gulaşınızı ben çok beğendim. Çok lezzetli olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Tam olması gerektiği gibi etleriniz de pişmiş.
Teşekkür ederim.
Gayet yerken beğendim yani zevk aldım.
Siz yani o konuda sizin pencereniz daha geniş.
Sen Zehra Hanım.
Seda Hanım lütfen konuşmayın. Şu an bakın ben bak lütfen.
Zehra Hanım çok mu beğendiniz?
Olmuş çünkü bak olmuş, bak olmuş diyorum, farkında mısın?
Fatih Bey de sizin çok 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 beğendim demiş ya.
Evet çok çok çok
Çok
Canınız yandı.
çok beğendim.
çok çok mu beğendiniz?
Seda Hanım canınız yandı size 3 verdi diye ama şu
Gerçekten. Evet.
Bakın Seda Hanım kıyaslanamaz bu arada.
an bunun yeri bu masa değil. Canınız yandı.
Ben gayet beğendim ama bu patates şeyinizi beğenemedim.
Teşekkür ediyorum. Tuz eksikliği mi var?
Yani biraz üzerindeki kaşar kuru geldi.
Hı, kaşar, evet.
Patatesler
Hı.
Biraz
biraz sert gibi.
Şöyle size köşesi <laughs> böyle
Evet,
Sana da benim
dikdörtgen bir,
evet.
nohutumun az olurunu geldi.
evet, dikdörtgen,
Evet. Ya bunu
haşlanmış et
<laughs>
beğenemedim ama gulaşınızı çok
geldi önüne, haşlanmış.
evet, dikdörtgen
beğendim. Bunu söylüyorum.
Zehra Hanım.
bir şekilde size köşesi gelmiş.
Seda Hanım bakın yorum yapıyorum yani.
Evet Seda dinle ne
Evet.
Lütfen ya.
olursun, her lafın içindesin.
Siz hiç dinlemiyorsunuz ya.
Evet lütfen.
Lütfen.
Evet.
Bakın ben size bak büyüksünüz. Size sürekli bakın sizi dinliyorum. Yani hani yaşımdan vuruyorsunuz ya. Bakın yaşça sizi ben dinliyorum.
Ben senin yaşından niye vurayım?
Yani ilk zamanlar vuruyordunuz.
İlk zamanlar bitti. Buraya dön.
Tamam.
Buradayız.
Ama şu an yorum yapmama müsaade edin.
Zehra Hanım sizi etkilemeye çalışıyor.
Artık sesim çıksın benim lütfen.
Kendini bitti görüyor Zehra Hanım.
Tamam. Yemeğinizi beğendim.
Kendini bitti görüyor.
Yani gulaşınızı beğendim.
Tamam.
Bunu beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Salatanızın sosu güzel.
Teşekkürler.
O şekilde.
Peki.
Teşekkür ederim.